Arkadaşlar merhaba. Evet, üç gündür video atıyorum. Şaşkınsınız, farkındayım. Sizi daha da şaşırtacağım. Şu şekilde. Bugün Supercell'den bir açıklama geldi. Ücretsiz ödüllerimiz var. Ayrıca bu da yetmezmiş gibi Squad Busters güncellemesi de var. Evet, özlediniz Squad'ı biliyorum. Bu videoda hem o habere bakacağız hem Squad'a bakacağız. Ama önce yapmamız gereken bir şey var. Dünkü videoda eğer bir günde altı bin like atarsanız marketteki teklifleri alacağımı söylemiştim. Ve attınız. Atmaya devam ediyorsunuz. Niye atıyorsunuz? O yüzden habere geçmeden önce marketten özel teklif alacağız ama şuradaki fırsatlarıma da bakmak istiyorum. Bugün hiçbir hesabıma ücretsiz bir kostüm gelmedi. Bu hatayı düzelttik demiştiniz abi. Hala kesiliyor bak. Aa, sen de Jessie gelmiş. Jessie'yi alalım hadi. Güç yemeği falan var içinde. on tane de star hediyesi var. Olmayan bir şey var. Yem kovası verdi. Bu vardı. İki seviye yaptık. Ve Sandy Jessie. Çok güzel bir kostüm. Sünger Bob kostümlerini harbiden güzel tasarlamışlar. Şimdi seçe bastım ve buradan star hediyelerimizi açalım. Bir tane efsanevi verebilir. Çünkü dünkü videoda vermemişti. Full ender atmıştı. O yüzden şu anda bir şeyler olabilir diye düşünüyorum. En azından bir gizemli. Hadi hadi gizemli. Vermiyor maalesef. Gizemli verdi galiba. Efsaneviye dönebilir. Taktik yapacağım. Billurtus taktiği. Basıyorum. Bu efsa... Gizemli Billurtus. Olsun, en azından bizi gizemliye çıkartabildi Billurtus. <laughs> Çok garip bir marka ismi değil mi ya? Hiçbir şey çıkartamadık yine. Çok iyi. İnanılmaz. Ve dünkü videoya altı bin like attınız. Bu hala beni üzüyor. Aa, marketteki teklifler gitmiş. O zaman buradaki kostümleri alalım. Hatta güç puanını da alalım ya. iki yüz seksen lirayı buraya yatırdık. Sırf like attığınız için oluyor bunlar. Hatta bir de Brawl Pass alayım lan. Brawl Pass'i de aldım. <laughs> Taşları versene buradan. Taşlar lazım. Hepsini topladım. yüz on yedi taş. O zaman Janet'ı alıyorum buradan. Yine bir challenge daha yapmış olduk. Oyunun en iyi kostümlerinden bu arada. Şimdi seç diyorum. Ve Janet spreyimiz de açıldı. O zaman bu videoya yedi bin like gelirse diğer videoda yine bir şeyler alacağım. Buradakileri alacağım diyemiyorum çünkü bunlar gidecek yarın. Ne gelirse markete alırız. Challenge'ı yaptığımıza göre haberle devam edebiliriz. Evet, Brawl Stars'ın yapmış olduğu son paylaşımı görüyorsunuz. Bayağı uzun bir yazı yazıldı. Bunu hemen Türkçe'ye çevirelim. Ben X P katlayıcı alıyorum. Herkes yaşasın ücretsiz güç yemekleri. Ücretsiz güç yemekleri ile ilgili sorun hakkında. Bu arada bir ön bilgi vereyim bu olayı hiç görmediyseniz. Normalde her gün ücretsiz güç yemeği vereceklerdi. Böyle bir açıklama gelmişti geçen günlerde. Ancak bazı oyuncular halen X P katlayıcı alıyordu güç yemeği yerine ücretsiz şekilde. Belki sizin hesaplarınıza denk gelmiştir, böyle bir sıkıntı vardı. Bunun hakkında bir açıklama yaptılar. Diyorlar ki tamamlanmış üç veya daha fazla güçlendirme kategoriniz varsa güç yemeği yerine bir tane X P katlayıcı alabilirsiniz. Yani buradaki özelliklerden üç tanesini veya daha fazlasını tamamladıysanız güç yemeği yerine size ücretsiz X P katlayıcı da verebiliyor. Nedenini merak ediyorsanız işte daha fazla bilgi, biraz karmaşık olsa da demişler. Bir şey satın almadığınız sürece mağaza her kırk sekiz saatte bir yenilenir. Her gün aldığınızda ücretsiz hediye her yirmi dört saatte bir yenilenir. Şimdi buradan sonrası bayağı karmaşıklaşıyor. Yani mağazanızda tamamlanmış üç güçlendirme kategoriniz varsa ve talep edilmemiş dört güç yemeği teklifiniz varsa ücretsiz hediyeniz bir yedek ödül, yani X P katlayıcı olacaktır. Yani dört gün üst üste açmazsanız güç yemeklerinizi size ertesi günü X P katlayıcı verecek herhalde. Ben buradan bunu anladım. Bunun nedeni her teklifin teklif üretildiği anda kendisine atanmış, tanımlanmış bir güçlendirmeye sahip olmasıdır. Ancak kırk sekiz saat sonra tüm teklifler tekrar üretilecek ve bu mağazanın ücretsiz hediye yuvasında bir güç yemeği garanti demektir. Ben hiçbir şey anlamadım. Anlamak da istemiyorum. Bu beklenmedik bir durum olduğu ve oyun deneyimini etkilediği için yarın, yani salı günü kaştayız diye <laughs> çevirmiş ama cash o aslında, kaş değil. Salı günü herkese bin yengeç parası ücretsiz olarak verilecek. Bravo! Yazıdan hiçbir şey anlamadım ama ücretsiz ödül var. Niye bugün değil de yarın veriyorlar, ben onu çözemedim ya. Yarına kadar bekleyeceğiz şimdi. Yengeç burgeri açtık, güzel. Bir klarneti açamadık burada. Geri kalan her şey açık. Vallahi helal olsun Supercell, ne diyeyim. O zaman şimdi de Squad haberlerine geçelim. Squad Busters'a yeni bir güncelleme geldi. Transformers'la işbirliğine gittiler. Karakterleri evrimleştirmek artık yıldız sandığı kazandırıyor diyor. Yeni bir sandık türü getirdiler. Garantili ultra veya daha iyisi için on sandık aç diyor. Hmm, yirmi tane evrim yapmam gerekiyormuş. Buradan kitapta bayağı şey gelmiş. Ben bayağı oynuyorum bu arada arkadaşlar. Siz ne yaptınız? Oynuyorsunuz mu hala Squad Busters? Bazıları oyun öldü diyor. Ben de birkaç ay oynamadım bu arada ilk çıktıktan sonra. Daha geçen gün tekrar oynamaya başladım. Güncelleme gelecek diye başlamıştım ben de. Şimdi o güncellemeyi sizlerle birlikte inceleyeceğim bakalım. Yani tüccara bir yükseltme geldi. Bunu yükselttiğimde sandık mı açacağım? Aa, bir tane daha yükseltme yapmam lazım. Bu ne ya abi? Aa, güncelleme hediyesi ücretsiz. Aç aç aç. Yeni sandığımız var burada. Dokun dokun diyor. Animasyona bak. Anahtarı böyle sokacağız. Dokunayım bakalım. Aa, bir kere daha mı dokunacağım? Dokun. Hadi aç artık ama yani. Hah, girdi anahtar ve ne geliyor? Transformers mı? Şifacı açtım. Yeni karakterim oldu, güzel. Transformers'la işbirliği yaptılar dediğim gibi ve artık oyunda Optimus Prime karakteri var. Maçlarda energon toplarsam yanda gördüğünüz ücretsiz ödülleri açabileceğim. Destansı sandıklar falan var. Böyle ilginç bir sandık var. Bir dükkana girelim. Hayda, ciddi misin? Birader siz ne yaptınız böyle? Bir sürü ücretsiz ödül var. Oha. on tane sandık vermişler bize ücretsiz bir şekilde ve günlük energonumuz var. Bununla da sandık açabileceğiz. Dur şu sandıkların hepsini açalım abi o zaman. Hızlıca dokunuyorum hepsine. Hadi yeni karakterler açılsın. Optimus Prime'ı açalım. Bir de bir karakter daha vardı ama o haftaya gelecekmiş herhalde. Evrim. Süper Dynamike çıktı. Oğlum bayağı maxlayacak ha bizim bu hesabı. Şuradan Penny'yi de açalım. Buna da evrim çıksın abi.
Ayrıca şu ödülleri de almak istiyorum. otuz tane yıldız jetonu verdi. Bir sandık daha açabileceğim buradan oğlum, bayağı sandığımız var. Hadi güzel bir şey, yeni bende olmayan karakterlerden ne verebilirsin mesela? Bende olmayan bir şey verdi. Royal Kralı. Güzel güzel. Şu sandığı bir açmak istiyorum. Bu neymiş? Bundan Optimus mu çıkacak? Destansı diyor. Bir gitti geldi ekran şimdi destansı. Daha üste çıkamıyorsun herhalde destanstan değil mi? Bakayım. Optimus. Optimus. Merhaba, ben Optimus Prime. Optimus! Ben Optimus Prime. Bu mesajı yıldızlar arasında saklanan ve hayatta kalan tüm otobotlara gönderin. Oğlum harbi Optimus'u açtık la. Beleş karakter hehe. Sen neyse bana ücretsizleri ver. Ücretsiz sandıklar istiyorum. Evrimleştirmek istiyorum bütün karakterlerimi. üç seviye öyle ultraya falan çıkarsak süper olmaz mı? Evrim üç oldu. Bu da üç oldu. Her şeyi üç seviye yapacak bu sandık. Bak bir şey diyeyim mi? Güncelleme güzel aga. Oyun öldü diyorlar ama adamlar yine bir şeyler yapıyor. Max'ı da açtık. Bu sandıklar çok iyi ve on tane ücretsiz vermeleri inanılmaz ilginç bir şey yani. Bak sandığı çeviriyorsun, o anahtarı içeri doğru gidiyor. Evrim bir tane daha üçlük sıhhiyeci verdi. Daha var sandığımız abi. Hızlı hızlı basıyorum. Hızlı sandık açma taktikleriyle bu sandıklar açılıyor. Ne geldi? Destansı bir şey. Morty! Şimdi geçtim oğlum içinizden. Hadi bakayım. Mortis'i mainleyeceğim direkt. Ben Greg'i çok seviyorum ya. Başlangıçta kesinlikle Greg alıyorum her zaman. Eğer denk gelirse. Ne verdi? El Primo. Güreş atlayışı daha fazla hasar verir diyor. Abi biz ne yaptık takıma ya? Daha açılabilecek bir karakter kalmadı. Sahil dünyasına geçmem lazım. Nerede sahil dünyası? altmışıncı seviye başkan, çok uzak ya. Biz açalım sandıklarımızı ya da altmışıncı seviyeye mi saklasak ya? Ya da boş ver ya. Açalım direkt, ne var ne yok. Destansı bir şey yine ve Royal Kralını daha ikinci seviye bile yapmadan üçüncü seviye yaptık. O kadar saçma ki. elli tane energon veriyor bu arada o yandaki teklif. Onu da alalım mı hemen hızlıca? Açıyorum abi, dokundum ve tamam. Ne vereceksin? Ver, güzel bir şey ver. Ciddi misin? Oho! beş yıldız oldu. beş yıldız mı vardı oyunda? Bir dakika, ultra ve nihai. üçüncü seviye olmadan maksimum beşinci seviye yaptık. Öyle bir sandık yapmışlar ki adamlar, hesabımız direkt max oldu. Hadi kanka bir destansı daha atarsın. Bir destansı ultimate. Hadi. Destansı geliyor galiba. Bakayım. Yok, e, bu geldi. Yeni karakter büyücü mü? Peki büyücü de açılmamış bizde daha önceden. Gerçekten çok ilginç ya. Güncellemeyi iyi yapmışlar arkadaşlar. Şu kostümü almak istiyorum bir daha ama altı yüz tane bilet istiyor benden. Evet, Squad Busters'ın da güncellemesi bu şekilde. Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar bu konular hakkında? Yorumlara yazar mısınız? Bugün canlı yayına gireyim mi? Ne dersiniz? Onu da yazabilirsiniz. O zaman izlemediyseniz şu videoyu gidip izleyebilirsiniz. Dün attığım çok güzel bir videoydu. Şuradan da kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.